Güzel fazla basma da hayvan da ölmesin amına koyayım. Nasıl dolanmış mübarek. Kesin balık girdi onun içine. Iri balığı çıkamadı hayvan.
Aynen. Evet. Tırıvırı değil mi o?
Tabii canım. Sana nasıl dolanmış hayvan ya.
Tırıvırıyı atanları var ya.
Evet.
Güzel falçata kesmiyorsa benimkini getireyim.
Kesti ayıkladı ya.
Ama öldü mü lan, ne yaptı ipne?
Basmıyor öyle ya.
Hayvanın şeyi kalmamış ki hiç, baksana.
Mecali kaymadı hayvan.
Sende makas gibi bir şey vardı ya Fatih.
Ufak makas mı?
He he.
Tamam dur getireyim. Tut Safiye. Kurtarma operasyon.
Nasıl korkuyor belli değil. <coughs> Dur acele etme dur. Bekle de gitsin Fatih.
Sana.
Sıkmış o, boğazlamış iyice hayvan. Güzel yılan ama ha, ufak da değil.
İyi ya.
Hı hı. Su yılanına göre iyi. Hı.
Videoya mı çekiyorsun lan?
Kes. Çekme diyor, çekme. Sen bırak lan, Rüzgar, bırak. Zaten ısıracağından da değil ya.
Isırmaz o zaten, baksana hayvan.
Yok bu oğlum.
Hiç şey kalmamış ya.
Ya denk gelse de ısırmaz ya. Dişmiş yok.
Su yılanı değil mi bu?
Tabii bu oğlum dişmiş yok. Yutarak bir şey yapıyor. İyice üstünden de alacak. Mübarek hayvan nasıl dolanmış ya. Yazık. Kim bilir.
Geçen sene de çektik güzel, hatırlıyor musun?
Kim bilir.
Hı.
Ne zamandır aç kim bilir.
Ölmüş o. Aynı yer gibi burada çektik yine.
Biraz daha geç kalsaydık ölecekti işte de. Hayvanın şansı bizeymiş işte. Bu olacak.
Senin oltaya mı geldi yüzü, dolandı yüze?
Yok bu oğlum, kenarda gördü ya. Atarken gördü. Biraz daha geç kalsam boğulacak işte orada. Ayağı açlıktan ölecek.
Bayağı bir mücadele etmiş o, baksana.
Aynen. Çırpındıkça dolandı işte. Kesmiş hayvanın derisini zaten. Misina. Ya bundan balık tutanı sikeceksin amına koyayım.
Keser ya.
Bundan da balık tutuyorlar ya.
Ya boşuna mı yasakladılar?
Tabii. Dursana Can. Gel. Sen de. Dur. Gel. Elini rahat dur lan.
Dile bak dile.
İyice emin ol da Yücel. Al bırak öyle bırakayım. Onu da at amına koyayım şöyle şeyin arkasına at.
Kaçamaz ki zaten. Nereye kaçıyor?
Tamam. Tamam hocam.
Şurada var sanki.
Yok, yok. Ha? Ha, kaç da gitsin iyice. Hı, çok şaşırıyorum.
Ya bize sövüyordur ya Allah razı olsun diyordur.
Ne sövecek lan? Babası yapmadı onu yaptığımız kıyağı.
Baksana hayvan kaçma kaçamıyor oğlum.
O kim bilir ne zamandır kilitli oğlum hayvan.
Şimdi suyu yiyince kendine gelir o.
Evet.
Ha.
Küçüm benim.
Bayağı da büyük lan.
Büyük ya. Güzel yılan ya. Şimdi dalar birazdan. Şimdi bir adapte olmaya çalışıyor.
Şimdi doğru kurbağalara. <laughs>